Bloklanmaya neden olan kötü mesajları puanlıyorum. 10 üzerinden 3. Çünkü sıkıcı. Bunu shame'lemek bayağı eskide kaldı. Canım don değil, bacağım o kadar uzun ki sana don olarak gelmiş. İltifat sayılır, 10 üzerinden 4. Burada yüksek lisans okumaya hazırlandığımı anlatmıştım. Gariptir ki kolumda iki tane pahalı çanta görsem büyük bir ihtimalle garipsemezsin ama iki çanta fiyatına yüksek lisans yapmaya çalışırken bunu parayı çöp etmek oluyor, enteresan. Bana göre de Passat mantıklı bir para harcama stili değil ama sen bilirsin. Bu mesaj en az 7 puan. O kadar alakasız ki. Alkolün zararlı olmayan miktarı sıfır olarak belirlendi. Bir de ben arada içiyorum yani. Bu konuda çok daha katı olan insanlar var. Ama yine azarı ben işitiyorum. Baş edemediğiniz şeytanları güzelleştirmekten vazgeçin. Anlayacağın üzere bunu yanlış yazmıştım. Türkiye'de gerçekten dille ilgili size çok acımasızca davranıyorlar. Benim hakikaten bazen yazım hatası yaptığım oluyor. Ama dilini sonradan öğrenmiş birine gerizekalısın demek, bu yorumlar 10 üzerinden 8'i hak ediyor. Da görümceme matcha getirdiğimi, onun da beğenmediğini, ben de sen ne anlarsın yazdığımdan bahsediyor. Kalbin çok kötü olduğunu düşünüyorum. Babamın evinde dişçi mi vardı, şimdi gidiyorum diye ıy kusacağım. <laughs> En komik olan şey cevap verdikten sonra mesajları geri silmiş. Ayrıca sosyal medyayı bu kadar ciddiye alma. Burada benden çok daha kötü kalpli insanlar var. Senin gibi bencil de olabilir. <laughs>